Şimdi Peker öyle bir şey anlatıyor ki akıl alacak gibi bir şey değil. Hakikaten yani deli çavuştan yapılır bu yayın, belki de başka bir yerden yapılmaz. Hasan Yeşildağ'ın Aziz Yıldırım'ın yeğeni Süreyya Yalçın'ı kaçırmak istemesini anlatıyor. Yani neden yapıyor bunu? Hani ülkücüydünüz, hani Türkiye'yi dizayn edecektiniz filan. E çok büyük para var diyor babasında. Yani babası Türkiye'nin en büyük zenginlerinden biri diyor. Şimdi Hasan Yeşildağ böyle anlatıyoruz ama işte o İstanbul Büyükşehir Belediyesi Tayyip Erdoğan belediye başkanı iken meclis üyesi olan kardeşi Zeki, Zeki Yeşildağ da ondan farklı değil. Neden farklı? Çünkü bir ekipler, çünkü bir aile değil. Aslında bir suç örgütü bunlar ve bu suç örgütü ne yazık ki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bağlanıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bağlanıyor. Ne yapıyor Zeki Yeşildağ? İ B B meclis üyesi olan Erdoğan'la ortak çalışan kişi şunu yapıyor. İsveç'te yine bu borçlar üzerinden, bu alacak verecek davaları üzerinden bankalara borçlanılmış, bir pek çok kişi dolandırılmış. Bankalarda artık alabileceklerini alma peşine düşmüşler. Anladığımız kadarıyla artık kalın adamlar da olmaya başlamışlar. Yurt dışına çıkmaları falan gerekiyor. Dolayısıyla bu borçların da kapatılması, İsveç bankalarıyla hesabın kesilmesi gerekiyor. Para meblağı da çok büyük. Kapalı çarşıda kuyumculuk yapan bir kişinin, bir iş insanının çocuğunu kaçırıyorlar ve fidye istiyor. Yeşildağ ailesi, Erdoğan ailesi. Bir siyasetçinin, Türkiye'nin en yüksek noktasındaki bir siyasetçinin arkadaşlarından söz ediyoruz. Çok trajik, çok acı bir durum. Şimdi tabii bu arkadaşlık meselesini anlattıktan sonra şunu üzerine eklememiz gerekiyor. Ya Peker daha Erdoğan'ı nasıl anlatacak? Yani bu ilişkiler daha Erdoğan'a nasıl uzanacak? Birazcık araştırma yapan, yani bir gazeteci kadar değil elbette ama birazcık internetten, birazcık Twitter, birazcık Facebook üzerinden kısa bir araştırma yapan çok büyük bir gerçeğe, çok büyük bir sahtekarlığa ve çok kötü bir kötülük organizasyonuna tanık olacaktır. Bunu zihninde somutlaştıracaktır.